PMTV televizyon izleyicileri, yine bir ekonomik profille birlikteyiz. Yine çok gündem haberler yoğunlukta. ANFAŞ Fuar'ın düzenlemiş olduğu Horeca, Türkiye'nin en büyük otel, restoran ve catering fuarında göze çarpan standlarda Morsø standındayız. Yanımda süper girişimci bir kadıncağımız var. Firma 168 yıllık Danimarka firması. Onun Türkiye direktörü. Aynı zamanda oradaki ürünleri de ithal eden kendisine ait bir firması var. Ümran Hanım Hacettepe kimya mühendisi, yüksek kimya mühendisi. Aynı zamanda İngiliz filolojisi orayı bitirip daha sonra da işletme master'ı yapan yine çok değerli bir iş kadını, daha doğrusu iş insanı, yeni trend bu. Onunla birlikteyiz. Şimdi hemen Ümran Sarısakal'a dönüyorum. Ürünleri tanıtmasını kendisinden rica ediyoruz. Önce bir ürünlerimizi tanıtırım. Şu sobadan bir başlayalım. Çünkü enteresan, 200 metrekareyi de ne yapıyor?
Memnuniyetle.
Isıtıyor, değil mi?
Isıtma gücüne sahip bir pik döküm soba.
Ha.
Morsø 1853'ten itibaren iç mekanda çok yüksek randımanlı soba üreticisi bir firma. İçi ateş tuğlalı, yüksek basınçta elde edilen, döküm kalıplarda elde edilen ürünleri en sonunda el işçiliğiyle hala zanaatkarlıkla üretime devam ediyor. Kendi orijinal borularıyla sadece bir soba bacasına ihtiyaç duyuyor.
Az bir yakıt, az bir odun.
Çok, evet,
Fakat yüksek bir ısı, yüksek bir kalori, ısı kalorisi.
kesinlikle. Evet, az miktarda atık aynı zamanda çok yüksek verimlilikte yanan.
Evet, tabii.
Özellikle katı yakıt sobalarında en katı çevre sertifikaları Norveç'te, İskandinav ülkelerinde var.
Yani özellikle bizde de yani bu şeydir, gaz kullanmadan, değil mi?
Evet.
Yani o yazlık olan yerlerde ideal.
Çok ideal. Doğalgazın olmadığı yerlerde genel ısıtmayı tek başına.
Çok ideal. Çünkü yazlık kışlık oturanlar var.
Evet.
Ondan sonra bu doğal gaz problem. Hem malum ithal olduğu için tabii enerjinin yüksek fiyatlarda oluşu.
Evet. Evet.
Aynı zamanda bazı yerlerde bulunma işi.
Evet.
Ama odun her yerde mevcut.
Kesinlikle. Odundan da en yüksek verim almak üzere tasarlanmış bir ürün. Aynı zamanda çevre dostu bir ürün. Nordic Eco Label, Norveç Beyaz Kuğu etiketlerine sahip bir ürün. A+ enerji sınıfında tükettiği odunun en yüksek verim almak üzere tasarlanmış.
Tabii. Şimdi konsepte uygun olarak tabii hani Catering veyahut da restoran dedik.
Evet.
Barbeküye geçelim isterseniz çünkü yiyecekle hani ne alaka var derken de o güzelim yemekleri nerede pişireceğiz?
Memnuniyetle. Evet, evet. Evet.
Izgaralarımızı burada değil mi?
Kesinlikle öyle.
Hı.
Morsø ürünleri son 5-6 yıldır ürün segmenti aslında ilk olarak 1971'de karşıda görmüş olduğumuz mangalı ilk kez tasarlamış. O mangalın çok beğenilmesi ve gurmeler tarafından Danimarka'daki en iyi mangal seçilmesi sebebiyle de bahçe ürünlerine tasarıma ağırlık vermişler. Forno İtalyan pizza fırınından esinlenilmiş, üstten bastırılmış tavan. Aynı zamanda içerideki eteni üstten de infuse ediyor ve
Tasarım çok güzel fakat bunun kendine göre bir özelliği var değil mi?
evet,
Hani duman çıkartma işi daha geniş tabanda. Yani hele hele bizim hani yufka açışlarımız falan değil mi?
kesinlikle.
<laughs> Yani onlarda.
Kesinlikle.
Ha.
168 yıllık aslında sobadaki bilgisini, tecrübesini bahçe ürünlerine taşımış. Yakış prensibiyle aynen ilk yakışın son derece kolay olması ve duman konusunda çok çabuk rejime girmesiyle çok temiz bir yanış elde ediyoruz. İçerisinde yavaş pişirme dediğimiz, son dönemde slow food dediğimiz pişirmeyi gerçekleştirebilen portatif bir tandır fırını diyebiliriz aslında Forno için.
Hayır, bir de zaten hani odun hani ağaçtan olduğu zaman da daha sağlıklı bir şekilde hani ızgara yeme şansı oluyor herkesin.
Çok haklısın. Evet. Çok haklısın.
Bir de bunun küçük bir barbekü var. Bir de oraya bir geçebilir miyiz?
Evet. Bir de Forno Grill'i memnuniyetle.
Bir de onu alırsak.
Forno Grill mini, Forno'nun minisi olarak aslında daha çok balkonlarda, geniş bahçeleri olmayan kullanıcılar için tasarlanmış. Tik ağacı ayakları üzerinde. Yine aynı şekilde döküm kömür ya da odun kullanarak barbeküyü kullanıyoruz. Üstten bastırılmış tavan yeniden tam yanma gerçekleştiriyor ve elde ettiğimiz barbekünün son derece lezzeti.
O bir hani gondol sistem dediğimiz bir sistemle hani daha güzel bir tat, daha güzel ızgara veriyor ki ben bunu Danimarka'da bir arkadaşımın Aalborg'da bahçesinde balıklar pişirdik.
Evet. Evet.
Gerçekten çok lezzetli, inanılmaz bir de tam böyle olgun vaziyette yani pişirme özelliği var.
Ne kadar güzel. Evet. Mühürleme dediğimiz, mühürlemenin gerçek anlamda lezzete
Mühürleme. Gerçek görevlerini yapan hani bir barbekümüz diyelim.
dönüştüğü bir ürün. Aynen öyle. Aynı zamanda da zeminde düz bir döküm pizza tabağı kullandığımızda yine pizza pişirme özelliğine de sahip olabiliyor. Bu kadar minimal tasarlanan bir üründe. <laughs>
Yakın coğrafyaya şeylerimiz var, ihraçlarımız var, döviz kazandırıyorsunuz. Yani mükemmel bir idol kadınsınız.
Evet, teşekkür ediyorum.
Pekala şimdi girişimci kadın adaylarımıza vereceğiniz mesajlar neler olabilir?
Estağfurullah, çok teşekkür ediyorum. <laughs> Estağfurullah, ben yolun çok başında bir girişimci olarak aslında uzun yıllar bu firmada yeni mezun olarak başladığım bir işte 14 yıl boyunca sebat ettim. Sanıyorum en büyük sabır şart, vazgeçmemek şart.
Yani sabır şart. Şart. Şart.
Hiçbir zaman aslında kendi, evet, İdealimde ve hedefimde aslında girişimci olmak gibi bir yol yoktu.
Kararlı olmak, sabırlı olmak.
Ancak eğitimime öncelik vermiştim. 14 yıl iş hayatında çalıştıktan sonra tekrar işletme master'ıyla bir deneyimi birleştirmek istedim.
Ama diyorsunuz ki yani üst düzey yöneticilikten hani maaş bordrosundan vergi levhasına adını yazdırmak güzel bir olay.
Evet, evet.
Fakat hobilerle bir de dediniz yani yola çıkmak şart değil mi?
Kesinlikle yola çıkmak şart ve
Yani çünkü hayata şekil veren herhalde onlar.
kesinlikle eğitim şart.
Yani sabırlı olacak, kararlı olacak.
<laughs> Evet.
Yani mutlaka o hayalinde hani girişimci olmayı tasarlayacak değil mi?
Biraz da rastlantısal ancak sizin kendi kaslarınızı güçlendirirken, eğitiminizi güçlendirirken yolunuza çıkan seçenekleri, hani kararlarınızla bunu belki bir miktar destek oluyorsunuz.
Ondan ha. Tabii ya öngörü diyorsunuz hani bu konuda da biraz da ama o hanımlarda biraz daha fazla ön sezi, öngörü <laughs> erkeklere göre itiraf etmek lazım.
Evet. Evet.
Ya gerçekten tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir söyleşi oldu. Çok çok teşekkür ediyorum.
Çok mersi. Aynı şekilde çok teşekkür ediyorum.